Herkese merhabalar. Adım Meral. Şu anda 23 yaşındayım. Bu yaşadıklarımı cahillik yapmak üzere olan gençlere belki ders olur, benim gibi yapmadan önce 2 kere düşünürler diye yazıyorum. Ben bir çiftçi ailenin kızıyım. Biz 4 kız kardeşiz. Ailenin en küçük kızı benim. Babamın maddi durumu öyle çok iyi değil ama Allah'a şükür iyi ya da kötü geçinip gittik ve kardeşlerimin hepsi evlenmiş, ben bekar kalmıştım. Babam da bayağı yaşlanmış, 65 yaşına gelmişti. Bütün kızları evlendirdim. Sen de okumadın. Hayırlısıyla evlen de artık emekli olacağım. Yoruldum deyip duruyordu. Annemle pek anlaşamazdık. Çünkü biraz baskıcıydı. Gece arkadaşlarımın evine giderdim. Hemen arar, hadi gelmiyor musun der. Giyim kuşam kıyafetimden tutun da en ufak şeylerime kadar karışıyor, beni çok sıkıyordu. Hele siz bizim köyü bir görseniz kızlar öyle giyiniyor ki anlatamam. En yakın arkadaşlarımdan biri İstanbul'dan bir çocukla evlenmişti. Köyde düğün yaptılar. O gün düğün gecesi damadın arkadaşlarından biri düğünde beni görüp beğenmiş. Tabii hemen sorup soruşturmuş. Gelinin arkadaşı olduğumu, adımı falan öğrenince Facebook'tan beni bulup arkadaşlık isteği gönderdi. Ben de kabul ettim ve bir süre yazıştıktan sonra telefonla konuşmaya başladık. Adı Osman'dı. Osman benden 2 yaş büyük, İstanbul'da yaşayan ve mobilya işinde çalışan yakışıklı bir çocuktu. 6 ay kadar telefonla konuştuk. Hatta 2 kere de köye geldi. Gece kimse görmeden görüştük. Böyle konuşup buluşmalar derken ben Osman'a yavaş yavaş aşık olmuştum. Tabii Osman da bana. Sonra ben bu durumu babama açtım. Babam da olur kızım, gelsinler seni istesinler o zaman dedi. Ama annem daha Osman'ın askerliğini yapmadığını duyunca olmaz, askerliğini yapsın gelsin, ondan sonra istesinler dedi. Askere gitmeden evlenilir mi? O askere gidince sen ne yapacaksın? Böyle bir şeyi hayatta kabul etmem. Beklerlerse gelsinler ama istemeye gelmesinler. Önce askerliğini bitirsin diye tutturdu. Tabii ben bu durumu Osman'a açınca ikimiz de çok üzüldük. Osman işlerimi halledeyim, 6 ay askere gidip geleyim dedi. Ben de bir an önce bitir gel de daha fazla ayrı kalmayalım dedim. Onun askere gitmesini beklerken bir gün ben sensiz artık duramıyorum, hazırlan seni kaçıracağım deyip aklımı çeldi. Ben de cahillik edip tamam deyip kendime küçük bir çanta hazırladım. Küçük bir mektup yazıp salona komodinin üzerine bıraktım. Gece yarısı olunca Osman kapıya geldi. Sessizce evden çıkıp arabaya bindim ve doğruca İstanbul'a gittik. Osman'ın ailesi Bağcılar'da oturuyordu. Daha önce hiç İstanbul'a gitmemiştim. Osman bunu duyunca ilk önce 2 gün boyunca bana İstanbul'u gezdirdi. İstanbul çok güzel bir şehirdi fakat çok büyüktü ve aşırı kalabalıktı.
Tabii bu esnada annem babam beni deliler gibi arıyor ama ben telefonu açmıyor, sadece onlara mesaj atıyordum. Mesajımda ben iyiyim merak etmeyin diye yazmıştım. Çünkü annemin neler söyleyeceğini tahmin edebiliyordum. Bu süre zarfında tabii ben Osman'ın ailesiyle tanıştım. Tanıştıktan sonra ilk şokumu o zaman yaşamıştım. Çünkü Osman'ın bir ablası vardı ve bizden 8 yaş büyüktü. İsmi Sunay'dı ve evliydi. Küçük de bir kızı vardı. Onlar da aynı evde yaşıyordu. Zaman ilerledikçe ailesini daha da tanımaya başlamıştım. Görümcem Suna abla güzel bir kadındı. Ama nasıl diyeyim bilmiyorum, biraz garipti. Kaşı gözü çok oynuyordu. Kapalı bir kadındı. Ancak çok uygunsuz dar şeyler giyiyordu. Kocası Ali abi ensesine vur lokmasını al kıvamında bir adamdı. Suna abla gibi o da tekstil işinde çalışıyordu. Adam o kadar çok çalışıyordu ki neredeyse günde 3 saat uyuyordu. Bu arada evde herkesin odası ayrıydı. Hep beraber salonda yiyip içiyor, sonra herkes odasına çekiliyordu. Biz Osman'la imam nikahı kıydık. Çünkü Osman 4 ay sonra askere gidecekti. Askerliğim bitince hem annenin hem babanın kızgınlığı geçer hem de resmi nikahımızı yapar ayrı bir eve çıkarız diye konuştuk. Çünkü annem benle konuşmuyordu. Ancak bir süre sonra babam dayanamadı ve konuşmaya başladı. Zaman ilerledi ve o sıralarda Osman askere gitti. Osman'ın askere gitmesiyle bütün ev işlerini bana yıktılar. Kaynanam akşama kadar elinde telefonla uğraşıyor, görümcem de çalışıyorum diye elini hiçbir şeye sürmüyordu. Kayınpederimin ise zaten dünya umrunda değildi. Yemek olsun, yemeğini yesin yeter. Ben bulaşık, çamaşır, ev temizliği derken akşam yattığım yeri bilmiyordum. Bir de görümcemin kızına bakıyordum. Sonra birden anlamadım. Görümcem işe öğlen gitmeye başladı. Akşam 12'de geliyor, bazen bütün gün evde oluyordu. Bu nasıl bir çalışmaktı anlamamıştım. Sanırım bir tek ben ve görümcemin kocası eşek gibi çalışıyorduk. Adam bütün eve bakıyordu neredeyse. Bir akşamüstü eve bir adam geldi. Bana görümcemin eski patronu olduğunu söylediler. Adam elinde 2 poşet bir sürü şeyler almış. Kaynanam, kızım al bunları mutfağa götür. Bu akşam ziyafet var dedi. İlk başlarda anlamadım. Sonra salona büyük bir sofra kurduk. Kaynanam bir sürü mezeler yaptı. Oturdular, hep beraber içmeye başladılar. İlk başta gözlerime inanamadım. Kaynanam, kayınpederim, görümcem ve o adam oturmuş masada içiyorlardı. Tabii kafaları güzelleşti. Şarkılar, türküler derken ev yıkılıyordu. Görümcemin kocası gelince ne diyecek diye merak ettim. Ve bir süre sonra o da geldi. O ziyafet varmış millet. Adama abi hoş geldin dedi ve sofraya oturdu. O da hoş bulduk kardeşim nasılsın falan derken sohbet ettiler biraz. Birkaç saat sonra görümcemin kocası ben gidiyorum, bu gece yetişmesi gereken işler var. Mesaiye kalacağım. Sizlere afiyet olsun deyip çıktı. İşte ben ikinci şokumu orada yaşadım.
Kendi kendime ben nasıl bir aileye düştüm böyle diye düşünmeye başladım. Tabii yemeğimi yedikten sonra ben görümcemin kızını alıp odaya geçtim. Ancak salonda yer yerinden oynuyordu. Herkes kendinden geçmişti. Bir ara su içmek için mutfağa gittiğim sırada odamdan çıkınca kayınvalidem ile kayınpederim masada oturuyordu. İkisi de aşırı sarhoştu ve kimse yoktu. Hiç ses etmeden mutfağa girdiğimde bir de ne göreyim. Görümcem mutfakta o adamla ayakta uygunsuz bir şekilde birbirlerine sırnaşıyorlardı. Tabii adam beni fark edince hemen ayrıldılar. Görümcem beni görünce ne yapıyorsun dedi. Ben de su almaya geldim, siz ne yapıyorsunuz dedim. O da meze hazırlıyoruz mutfakta gördüğün gibi dedi. Ben de dayanamayıp abla yeme beni yuh baban yaşında bu adam. Ayrıca sen evlisin dedim. O da sen çok konuşma diye kolumdan çekiştirerek beni odaya çekti. Bak kızım gördüklerim burada kalacak anladın mı? Babam yaşında adam zaten yaptığı bir şey yok. Öyle ayaküstü çakır keyfiyiz sen yanlış gördün. Babamın 3 kuruş emekli maaşıyla bu ev döner mi? Bak kocan da askere gitti. Aklını kullan nasıl dönecek bu ev? Bilmem anlatabildim mi deyince hiçbir şey diyemedim. Anlattıklarından sonra odama girdim. Ancak sabaha kadar korkudan uyuyamadım. Hatta her şeyi telefonla kocama anlattım. O da bize gelen abi çok iyidir. Sen yanlış görmüşsündür dedi. Bana inanmadı. Bu yaşananların ardından birkaç hafta geçtikten sonra bir gün görümcem bana hadi hazırlan, pazara gidelim, sana bir şeyler alalım dedi. Sanki kimseye bir şey söylemeyeyim diye bana iyi davranıyordu. Ama sonraları fark ettim ki kayınvalidem de başka başka adamlarla telefonda konuşup duruyordu. Hatta bir keresinde telefonda konuşmasına gizlice şahit oldum. Aman Allah'ım neler neler konuşuyordu. Sonra kendi kendime sabret kızım, kocan gelsin ayrı eve çıkarsın, kendin istedin bunu diyerek kendimi rahatlatmaya çalıştım. Ancak eve gelen abiler ve bu sofra kurmalar hiç bitmemeye, gittikçe çoğalmaya başladı. En sonunda eşim askerden geldi. Askerden gelince artık o adamlar gelmiyordu. Ama 3 ay geçmesine rağmen ne bizim resmi nikah oluyordu ne de başka eve taşınıyorduk. Eşim bugün yarın diye diye beni hep oyaladı. Üstüne üstelik eşim de çalışmamaya başladı. Akşama kadar dışarıda akşam yemeğini yiyor, tekrar gecenin körüne kadar eve gelmiyordu. Sorduğumda ise yeni çevreye girdim. Çok güzel işler yapacağım deyip duruyordu. Sonra bir gün bize gelen abiler tekrar gelmeye başladı. O masalar tekrar kurulmaya başladı. Sonra sen de gel bizimle otur diye ısrarlar başladı. Artık dayanamadım. Babamı aradım. Olanı biteni her şeyi anlattım. Babam da olanları duyunca direkt köyden İstanbul'a yola çıktı. Gelip beni aldı. Beni aldığında inanır mısınız? Neredesin, ne yaptın diye beni bir kere bile aramadı. Zaten her şeyi geç de olsa anlamıştım. Fakat olan olmuştu. Baba evime geri döndüğümde tabii bütün köye rezil olmamak için eşimle anlaşamadık. Anlaşmalı boşanıp geldim dedim. İşte benim hikayem de böyleydi. Benim gibi genç kardeşlerim bunu dinleyip belki ders çıkarırlar.